Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz YouTube kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar ben süt aldım. Şöyle iki beş kiloluktan iki bidon. Bunu dermandan aldım. Şu üç de Leylaba'dan aldım. İneklerden süt sağıldıktan sonra sıcağıyla içine mayaya attık. Şimdi bunlar peynir oldu. Bakın şöyle. Kaç saat oldu? beş saat, dört saat oldu. Mayaya atalı. Bak peynir olmuş. Yani tutmuş. Şöyle. Bu üçünü Leylaba'dan aldım. Şu ikisini de dermandan aldım. Bunları şimdi şu tencerede şöyle büyük tencerede içini çalkalayacağım. Dermandan getirdim. Bunun içine dökeceğim. Kaynatacağım. Sabaha kadar duracak. Sabahına öyle. Şimdi ben bunları dökmeye başlayayım.
Burada bu var. Yoklar.
Şöyle arkadaşlar bu şeyi yıkadım. Şöyle içten geçirdim. Şöyle yıkadım arkadaşlar. Bunu şimdi ocağa alacağım. Niye peynir yapıyorum derseniz, e, yazın aklımdaydı. Şöyle bir denemek istedim arkadaşlar peynir yapmayı. Eskiden annem de yapardı. Ondan sonra dedim bakayım bir olay yapabileceğimi diye. Şöyle güzelce tencereye dökeyim, kay kaynatayım. Sabaha kadar kalsın. Şimdi saat on bir mi ne? Ondan sonra sabahına kesiye düz. Aslında ben hazır peynir alacaktım. Ama dedim bir deneyim. Güzel olursa. Zaten İman abla diyordu zaten. Süt, süt alalım da peynir yapalım diye. Onda bir denemiş olurum. Zaten orada da büyük şöyle şey tencerem var. Ona ne derler? Adını sen getir. Aşure tencerem var. Büyük şöyle on kiloluk. Ondan şöyle bir on kiloluk süt alırsak peynir yapabiliriz. Leyla bana. Bunları şuradan keseceğim. Şöyle tencereye boşaltacağım. Önce şuna bir bakalım. Şöyle bakın arkadaşlar nasıl güzel tutmuş. Şöyle bak. Acayip güzel tutmuş. Bunu ben tencereye dökeyim bakayım. Bismillah. Bunları da yıkamam lazım. Leyla'nın bidonları.
Niye şimdi yapıyorsun dersen Leyla bana dedi ki şimdi süz, yarına kadar bekletirsem suya çok çıkar dedi. O yüzden ben şimdi kaynatıyorum. İnşallah bu şeyi de alır. Suyu da çok güzel, aslında güzel ekmek olur suyuna da. Şöyle boşaltıyorum. Şimdi geldik şuna. Nasıl boşaltacağız bunu? Suyunu da dökeyim öyle keseyim. Şöyle ağzını kestim arkadaşlar. Bakın. Hadi ya Allah ya Bismillah diyelim. Şöyle oldu arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Peyniri. Şöyle şimdi ben ocağın altını açayım. Şöyle bir güzelce kaynatayım. Şöyle beş altı on dakika ne kaynaması lazımmış. Videomuzun devamında görüşürüz. Burada on beş kilo süt var. Bakın. Kaynatıyorum şimdi. Bence hep de suya çıktı ama. Evet arkadaşlar, peynirim kaynamaya başladı. Şöyle. Görüyorsunuz. Yüzüne çıkmış peynirler. Şöyle biraz kaynasın. Ondan sonra kapatacağım altını. Bakalım ne kadar peynir çıkacak. yirmi beş kilo sütten. Şöyle arkadaşlar, peynirim soğumamış. Ben de suyun içine, su ileğine suyu doldurdum. İçine koydum suyun içine. Soğusun diye. Sıcak süzmek istemedim çünkü yağsı suya gider diye. Soğuyunca tabii ki yağsı donacaktır. Gitmez suyla beraber. Şöyle iki kilo neye çıkar mı bilmiyorum. Pek içinde fazla bir şey yok, sanki hep suya çıkmış gibi geldi bana. Devamında görüşürüz. Şimdi peynirimi süzeceğim. Yani şöyle bakalım ya. Torbamı şöyle koydum. Şu ileğimin içine. Şu keseyi de koydum. Dermandan getirmiştim. Ya Allah ya Bismillah, bakalım ne kadar çıkacak.
Böyle şeyden aldım. Yeğenim Hayriye'den istedim. Ona dedim şöyle bir on kilo varsa getir. Böyle ondan alacağım. Şöyle tutuyorum. Buna bir şey getirsem. Çünkü peynirin suyu buralara dökülmesin. Bir de nasıl güzel çıktı ha. Acayip eskiden annem bu sulara şey yaparlardı. Ekmek yaparlardı. Şuraya koydum. Şu suyu dışarıya dökeyim geleyim. Ama yanıyormuşmuş, görüyor musun? Altı. Şöyle dökeyim. Peynir niye böyle top top oldu ben anlamadım. İşte mi ki ki? Üfelenir mi ki? Altı yanıyormuşmuş bakın. Halbuki kendi kaç seferde karıştırdım. Şunu bir daha ağzını toparlayayım. Burada da ikinci peynirim var. Bunu da yeğenim Hayriye'den aldım. on kilo ondan aldım. beş kilo da bacım getirdi. Bu da daha bugün sütünü sağmaya başlamış. Tanalarını satmış. Bu da sütünü bugün sağmaya başlamış. O öyle getirdi. Ama Hayriye'ninkinin parasını vereceğim. Çünkü onlar anca şöyle üç dört saat suyun içinde duracakmış. Kokusu mu çıkacakmış, bir bir şeysi mi çıkacakmış neyse. Onu da süzdükten sonra bir saat ne daha öyle, iki saat ne öyle bekletirim. Ondan sonra
Şöyle tutacağım ha. Şöyle ha buradan. Dur. Şuna işitme ya. Çıkarma burayı. Şöyle çıkarma burayı. Ha. Kaldır kendine doğru. Şöyle ha. Kaldır şurayı şöyle kaldır. Şöyle ha.
tamam.
Ha. İyi tut.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah ya Bismillah.
Bak bu da yanıyormuşmuş altı. Niye yanıyor ki?
Dur.
Ver. Ya tutar mı ya?
Hemen olduğundan mı tutuyor?
Alevler olduğundan olsun, şeyden olsun. Tutar da var bunu.
Şöyle yeğenim Hayriye yine bir on kilo daha süt getirmiş. Onu da mayasına atmış, koymuş içine. O da tutmuş peyniri. Şimdi tencereyi yıkadım. İçine koyacağım, kaynatacağım. Evet arkadaşlar, son peynirimiz. Burada on beş kilo daha var. Şeyimiz yani. Şurada da dünkü üç, üçüncü tenceremiz bu. Dünkü on beş kiloydu. Bu da on beş kilo. Önceki de üç, yirmi beş kiloydu. yirmi beş. Bir hesaplarız. Süzdürdükten sonra bakalım kaç kilo peynir çıkacak. Hep beraber bakacağız. Şimdi bunu da döktük içine. Tencere boşaldı. Tencereyi yıkayayım. Şunu da biraz sonra bir süzsün. Az bir su koyacağım içine. Ondan beraber bir bekleteceğim. Ondan sonra taşın altına bastıracağım.
Değerli takipçilerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Türkan yengemin kanalına. İnşallah iyisinizdir. Bizler de iyiyiz çok şükür canlar. Ee, Türkan yengeme süt vermiştik. O da böyle peynir yapmış, görüyorsunuz. Şöyle. Ben şimdi bunu bu e, neydi, mengene miydi Nail?
Aynen.
Mengenede sıktıracağım. Yengemin onu olmadığı için peynirini kendisi yapmış. Ee, birazcık annemden aldı, birazcık benden, birazcık Hayriye'den derken şimdi şurayı şöyle bir sıkılayım. Ondan sonra yavaş yavaş şu mengene de sıktıracağım. Şöyle.
Ondan sonra suyu akacak değil mi anne?
Evet. Burayı açtın mı Nail?
Açtım açtım, bayağı açık.
Evet, şimdi şunu şöyle açacağım canlar. Ee, bunun boyası biraz kalktığı için şu yoğurt keseme bulaşsın istemiyorum. Onun için bunu da dışına şöyle bağlayacağım. Tertemiz olsun. Şu şekilde.
Zaten bu kadar kalkıyor.
Evet. İyi iyi oldu.
Sıkayım mı?
Şimdi sıkacağız.
Ben sıkayım.
Ortala.
Evin çocuğu benim, ben sıkayım.
Hadi bakalım Ayaz. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet arkadaşlar, bu şekilde sıkılacak.
Şöyle. Hadi
Biraz suyu sızacak. İlerleyen dakikada tekrar bir daha sıkılacak. Fazla sıktığın zaman iyi olmuyor. Yağ da gidiyor.
Tuzunu attık.
Yengem için bu videoyu çekmek istedim. Rica etmiş. Gördüğünüz.
Arkadaşlar peynirim bitti. Yapıldı. Şöyle derman da sağ olsun sıktırdı. Şöyle biraz sarılar var. O da şey ten, tencerenin altı tutmuşmuş biraz. O yüzden biraz sarı çiğsi var, rengi var. Şöyle tam burada elli beş kilodan yedi, yedi kilo üç yüz gram mıydı?
Ha, yedi kilosu ya.
yedi kilo üç yüz gram peynir çıktı elli beş kilo sütten. Şöyle peynirimi basacağım arkadaşlar şimdi. Bakalım. Ya Allah ya Bismillah diyek. Bu da çok şey ama nasıl bilmiyorum. Peynir de nasıl basılır bilmiyorum da. Ha şöyle basılacak. Şöyle bastıracağım. Tuzu da iyi, yağısı da iyi. Bakalım nasıl olacak. Şöyle basalım. Ha, kolaymış. Ben de zor zannediyordum. Hatice bacım gelecekti ama o da samırsak mı ekiyor, ne yapıyor? Bunun ağzını da yemeni yemeniyle bağlayacağım şöyle güzelce. Üstüne eskiden annem çamur yapardı ama bilmiyorum çamur yapar mıyız? Bilmiyorum. Sormam lazım Hatice bacıma. Nasıl yapılıyordu bu? Eski düzen duruyor mu? Yeni düzenle mi yapılıyor? Şöyle sıkalım bakalım.
Vallahi yapmadığımız işleri yaptım ha. Şimdiye kadar yapmadığımız yirmi otuz senelik yapmadığımız işleri hiç biz yapmazdık. Annem yapardı, annemin zamanında. kırk senelikti ve belki de daha fazla. Şöyle parmaklarımı şöyle gömeyim de iyi bastırılsın. Üf, ama yorucuymuş bu iş. Keşke azıcık da alsaydım, iki, iki bidon olurdu ne güzel. Tuzu da iyi, tuzunu da ayarladım. Aslında çiğnen dinleyene de basıyorlar da. Az. Ora varınca sökerim. Küçük küçük poşetler difrizine koyarım. Hava almasın, şöyle iyi bastırayım da. Ay o vardı. Şu kenarlarına bir şey yapayım tırnağımla da. Gitmesin. Artık günlerimiz azaldı. Az bir günümüz kaldı. Ama göz göz oldu ama şöyle kalkayım mı ki? Şöyle ufaklarından alayım da ağzına. Eskiden küpeciklere basarlardı. Şimdi bidonlara basıyorlar. Ben de anlamadım. Bu bidon hava almıyor. Nasıl duruyor peynir içinde? Bilemedim. Bakalım bakalım. Bakalım. Yapalım görelim.
Ay boynum ağrıdı. Bir çörek otu atmadım içine. Ben sevmiyorum çörek otu içinde. Şey gibi geliyor bana, başka bir şey gibi geliyor. Ben çörek otu koymadım içine. Aa, kolum ağrıdı. Ay boynum ağrıdı. Her iş kolay olmuyormuş. Öyle. Bir bidonluk da peynir alsam mı ki süt? on beş kiloluk da. Keşke iki, iki buçuk kiloluk patlak alsaydım şöyle. Ne olabilir? Ne oldu? Ağzına kadar basılıyor mu ki acaba? Bilmiyorum ki. Şöyle yapalım bakalım. Bence bu kadar yeterlidir. Ağzına da şu yemeniler var diye. Geçenki gösterdiğim zimenler. Bunları bağlayayım. Ay boynum, boynum var. Vallahi oldu. Hem de güzel oldu. Azıcık şurada açıklık mı kalmış ne? Zaten üç günümüz kaldı zaten. Üç gün sonra gidiyoruz. Şu yüzümü de bir güzelce sileyim. Bak taş gibi oldu. Bu burada dursun. Ağzına şey yapayım. Şunu
Şuna koyup yıkadım. Bidonları ben aldım da yıkadım. Bunları şimdi kurulayım. Geçen biraz da Hayriye yeni peynir getirmişti. Onu da bunun üzerine bastırayım. Bidonlar beş kiloluk. İşte beş kilo olmuştur şurası. Tartarız biraz sonra.
Şimdi gideyim Hatice bacıma sorayım geleyim. Ağzını da kapatayım ve şöyle mendil koyup ondan sonra yemeğini bağlarım. Şöyle oldu işte. Bir de bu kadar yarım kaldı oldu. Nasıl yapacağım da görüşürüz. İnşallah. Şöyle onun ağızlarını kapatayım. Şöyle yırtayım. Bunların eskilerin hatırasıydı. Anısıydı ama yapacak bir şey yok. Şöyle keseyim. Sarı yemeni vardı, onu yapacaktım da. Oradan rengi sarı ya. Çıkar mı çıkmaz mı diye bilmiyorum. Bir bu beyaza geçti. Bunda da laylon karışıklığı varmış. Bak hiç gitmiyor, yırtılmıyor. Bunlar da şöyle sonra sökerim. Şişinden şimdi işim acele olduğu için. Hı. Şunu ikiye keseyim, ikisini ağzına yapayım şöyle. Aslında makasına niye kesmedim ben bunu? Hı. Şöyle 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 ikiye katlar. Ağzını kapatım. Ben şimdi yıkayayım bunu. Hı, dışarıya sereyim kurusun. Allah bu kadar böyle. Bastırdım işte. Böyle oldu. Zaten var ince sökeceğim zaten. Şunları da dışarıya sirkeleyeyim. Ondan sonra da makineye atayım bunları. Şöyle bidonumun ağzını bağladım arkadaşlar. Şöyle. Güzel beyaz kum getirdim bir de şöyle. Şu kumu şöyle açayım ortasını. Bu kovanın içine döndüreceğim. Şöyle üç günlük zaten. Şiden getirdim bunu da şu komşu elmasını oradan getirdim. Bu kumda şey hayatlarına taş döşediler ya. Ondan kalma kummuş. Şöyle kum gitmesin şöyle. Heh.
Bakalım şunu bir döndüreyim ben bir. Hadi ya Allah. Ya Bismillah. Şöyle döndürdüm. Altına mendil koydum. Böyle kapatalım. Kenarını. Hava almasın. Zaten üç gün sonra alacağım geri. Hı. Bu kovanın içinde dursun. Tamam, böyle gidene kadar kalacak arkadaşlar.